4 adet elmamız var. Burada 2 çorba kaşığı da şekerimiz ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tarçınımız ve bırakıyoruz pişmeye. Evet, şu an elmamız pişti. Altını söndürüyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Evet, bir yumurtamız var. Tereyağımız var. Yarım bardak şekerimiz var. Yarım paket kabartma tozumuz var ve 2 su bardağı unumuz var. Evet, şimdi önce yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir yumurta. Tereyağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Yarım su bardağı şekerimiz ve kabartma tozumuzu ekliyoruz. Bunları karıştırıyoruz. Evet, unumuzun hepsini ekledik. Evet, hamuru iyice yoğurduktan sonra evet, 15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz hamurumuzu. Streç filmle sardık. Dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, hamurumuzu dinlendirdik. Bir parçasını ayırıyoruz. Evet, alta bir yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Üstüne de koyuyoruz arkadaşlar ve açacağız şimdi elmalı turtanın hamurunu. Hamurumuzu borcam büyüklüğüne göre açıyoruz arkadaşlar. Tepsimizi yağlıyoruz.
Evet, yerleştiriyoruz hamurumuzu. Evet, şimdi elmamızı döküyoruz. Evet, şu anda elmamızı ilave ediyoruz. Soğuttuk arkadaşlar bunu. Soğuduktan sonra ilave ediyoruz. Benim hafif az bir şey sıcak kaldı. Evet, her yere elmamızı eşit miktarda yayıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi üstü için hamuru açıyoruz. Şeritler halinde keselim. Elmalı turtamızın üstüne yerleştirelim. Evet, turtamız hazır şu an. 180 derece fırında 30 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, pudra şekerini ilave ediyoruz arkadaşlar. Süslemesi için evet. Enfes bir turta oldu. Elmalı turta. Evet arkadaşlar, turtamız hazır.